Brawl Stars oynuyoruz. Bu sefer Leon almaya çalışacağız arkadaşlar. Leon'a çok yaklaşmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok yaklaşmıştık ama maalesef alamamıştık. Edgar'la mı oynasak arkadaşlar? Edgar'la oynayalım arkadaşlar. Hem rütbesi büyük. Güzel olur. Şöyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ilerleyeceğiz. Ve 6500 arkadaşlar. Efsane var, onu alacağız. Ondan sonra 10.000, 20.000 böyle böyle artacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Sizlerin de izlemesiyle bizim de tabii size karşı emek vererek çektiğimiz videoları izleyeceksiniz. Biz de siz gelişene kadar yapacağız. Tabii arkadaşlar biz video çekmiyorken de kasıyoruz arkadaşlar. Siz fark etmiyorsunuz ama biz kasıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarımla falan kasıyorum arkadaşlar. Gel buraya. Alamayacağım. Heh, aldım onu. Arkadaşlar yani bir yıllık Edgar'ım arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Of, ıskaladı ıskaladı ıskaladı. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum şu an. Eğer kırmızı yanarsa arkadaşlar ikisi de öldü demek. Eğer sarı ile yeşilimsi bir şey yanıyorsa bir kişi öldü demek. Bak, sarı ile yeşilimsi. Hadi hadi arkadaşlar. <laughs> Allah'ın seversen nasıl ölebiliriz? Ne oldu? Helal helal. Çok iyi. 10 yüklüyüm ben, sıkıntı yok, hepsini alırım. Takımı zaten ben de taşıyorum arkadaşlar. Edgar aldığımız için eyvallah. Kral, biz alıyoruz hepsini. Kral. Sizin bir poh bile yaptınız yok. Ayıptır söylemesi tabii. Artık. Of. Ah be. Helal, yaşa. Yaşa abi, yaşayalım. Hadi ölmeyeceğiz. Hadi bari ikinci olalım. İkinci olalım bari lan. Hadi lan. Yes. Gelme. Arkadaşlar ikinci olduk. Çok iyiyiz arkadaşlar. İkinci de iyidir. Arkadaşlar 50 kupayı zor kazandık zaten.
Arkadaşlar her şeyi güzelce yapıyoruz. Sizin için sırf yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birincilik gelir mi onu bilmiyorum. Bak Byron arkadaşlar, Mo olsun takımda. Alıyorum ya. İlla ki alıyorum arkadaşlar.
Guess I have to be heroic.
İlla ki alıyorum.
Top sugar and spice.
2 yüklüyüz.
This is ruining my beautiful aura.
Oo, birisi 3 yüklü, gel gel. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Ha, bu can topluyor. Çok al. Ya onu da alamıyorsunuz yani. Öyle kaçarsın işte oğlum. Öyle kaçarsın.
Giving angelic angst. Guess I'm grounded now.
<laughs> Bizimki orada bekliyor. Lan kaç kaç, öleceksin öleceksin. Alo. Üçüncü mi? Hayır, 5 kupa gitti. Hayır arkadaşlar, bu olamaz. Ama intikam alacağım. İntikam alacağım. Mert'e sövmez. Mert ailesi sövmez, bu savaş bitmez diyoruz arkadaşlar ve bastırıyoruz. Haydi. Ben bunların lafına bile yapmayacağım.
Find lethargy blooming.
Ben sadece dislike atıp gideceğim arkadaşlar. Dislike. Şunu da alalım.
I'm too angelic for this.
Oo, Colt kardeş bize iyi daldı. Ama nafile. Bazen de alkış yapıyorum arkadaşlar. Alkış yapmayı seviyorum. Aynı böyle arkadaşlar. Tıt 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 tıt. Orada ateşlenmeler var. Ateş ediyorlar.
Divine intervention, anyone?
Hayır. Oo, bizim Brock yandı. Helal. 10 yükü nasıl topladım be? Orada galiba bir tane bir grup savaşıyormuş. Tahminen öyle. Tahmin ettim arkadaşlar. Sadece bir tahminen.
I'm too angelic for this.
I hear angels sing.
Helal. Helal. Brock iyi alıyor arkadaşlar. Brock bu oynuyor, oyun oynuyor. Brock helalsin Brock. Helalsin.
Can I smite you from here?
Sen bana sal abi. Helal, onu ben alırım. Ah be, Fang aldı.
I'm too angelic for this.
Fang aldı ya. Fang. Brock öldü değil mi? Oh. Brock ölmesin arkadaşlar. Brock'u seviyoruz. Bu hiçbir şey yapamaz abi. Oh, takım arkadaşı da aldı. Ama onu aldım.
So,
Fena oldu he. Tek attı arkadaşlar. Oo! <laughs> Buraya bakın arkadaşlar, 23. Arkadaşlar yazın atın. Ve yaptık arkadaşlar. Yes. Güzel mi geldi? Ah be. Ah be. Helalsin. Arkadaşlar bakın Edgar. İlk ben bununla oynadım. Sonra bu. <clears throat> Arkadaşlar sonra bununla oynadım. Sonra bununla, sonra bununla, en sonunda bununla oynuyorum.
I'm disinterested.
Arkadaşlar yavaş yavaş bunu da alacağız. Sonra bu, bu ve bu. Edgar'ı maxlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine girelim arkadaşlar. İnşallah yine kazanırız arkadaşlar. Brock'tan gelirse var ya çok iyi oluyor arkadaşlar ya. Çok iyi oluyor arkadaşlar o Brock gelince.
Prepare to face disinterest.
İyi arkadaşlar. Gale de iyi. Eğer birbirinin şey gelseydi var ya. Süper şarjı mı? Süper şarjım var mı Bibi?
I'm too angelic for this.
Bibi kardeş, süper şarjım var mı Bibi kardeş? Bibi kardeş, süper şarjım var mı? Benim varsa güzel oluyor. Adamları kışkırtıyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar, bana salın siz.
It's a miracle here. Guess I'm grounded.
Yapma be. Hayır.
Prepare to face divine disinterest. This is ruining my beautiful aura.
Öleceğiz, hayır.
Divine intervention, anyone?
Reaction Animals.
Hello and goodbye.
Arkadaşlar hiçbir takımın şu an ölmedi. 4 takım var arkadaşlar, 4'ü de ölmedi.
Prepare to face divine disinterest. Clown down.
Adam nereden bildi arkadaşlar? Garip arkadaşlar, adam hep biliyor. Bak Bibi de mermi yememeye çalışıyor.
Why am I always
Siz bana salın birader.
giving up? I'm so out of this world.
Ah be, ama ikinci olduk arkadaşlar, yine iyi. Kupamızı geri kazandık arkadaşlar. Geri kazanmaya da devam ediyoruz. Yapma, elmas kapmaca deme. Brawl Stars sen niye böyle yapıyorsun Brawl Stars? Her bir saatte arkadaşlar. Yani 24 saatte 24 tane maç değiştirecek arkadaşlar. Vay böyle.
Why am I always in?
Oo, Dynamite'ler severiz arkadaşlar. Bir de Daryl. Daryl güzel oynuyor. Güzel oynuyor dedim yani. Arkadaşlar şey anlamında. İsimsiz oy arkadaşlar, ismi yok adamda. Acaba kural mı getirdi ya? Artık çok kolay geliyor bu maç. Bu maç çerez gibi geliyor arkadaşlar.
Çok kötü ulti çaktı arkadaşlar. Çok kötü ulti çaktı. Oo. Daha gelsin oğlum. Allahu Ekber. Ya siz niye ölüyorsunuz? Arkadaşlar. Vallahi ya. Şimdi moralim bozuldu arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz görev yapsak ya. Zaten. Oh, biz niye bunu kasıyoruz arkadaşlar? Her karakter sıra sıra böyle 100 kupa yapalım. Öyle daha iyi yani, değil mi arkadaşlar? Öyle daha iyi değil mi arkadaşlar? Mesela Penny oynayalım arkadaşlar. 100 kupa yapalım, sonra 200. Böyle böyle arttıralım arkadaşlar mesela. Bu iyi olacak arkadaşlar. Yoksa kupa atlamamız imkansız arkadaşlar. Kupa atlayamayız. Hem iyi de vuruyor arkadaşlar. Bu da iyi vuruyor.
Every day I'm shuffling.
Çok seviyorum arkadaşlar şu Epper şale şapırlıyı. Artık neyse elim dönmüyor arkadaşlar. Aa, bu Kadıköy boğası mı? İyi dedi. Arkadaşlar iki golün ikisini de ben attım zaten. İki golün ikisini de ben attım. Oo arkadaşlar daha var. Aha, yine ben attım golü arkadaşlar. Türk bayrağını görünce korkarlar arkadaşlar. Bayrağı var ya arkadaşlar. Ne Ne yapıyorsunuz? Hayır, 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 vur ortasına. Ya ne yapıyorsunuz? Ne kadar kötü oynuyorlar arkadaşlar. Hadi ver bana, ver bana. Kalemizi koruması için oraya koydum arkadaşlar. Orası daha güvenli. Hayır, getirme, getirme. Oradan getiremez zaten arkadaşlar. Oraya sıkıştırdı zaten. İkinci gol de benden arkadaşlar. Yoksa onlar atmayacak. Atmaz derdi yok zaten. Epic de kalıyor arkadaşlar ya, sinir oluyorum.
Time to brawl. Time to brawl.
Arkadaşlar bu gelince var ya ben hırslanıyorum arkadaşlar. Grif. Grif arkadaşlar, Grif. Kostüm hatta bu arkadaşlar. Oh yeah. Arkadaşlar bakalım şöyle bir. Oyunumuz devam etsin arkadaşlar.
Let's go!
Arkadaşlar bunu da 11 seviye yapacağız arkadaşlar, inat ettim. Çünkü ben eskiden Leon çok oynuyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir tane hesabım vardı arkadaşlar. Annemde. Annemin telefonundaydı arkadaşlar. Onda full Leon kastım arkadaşlar.
Invisibility! Don't make me get Nita!
Hayır hayır hayır. Helal.
Time to brawl.
Helal. Helal attı arkadaşlar.
Time to brawl. Don't make me get
Arkadaşlar bu maç bunu maxlayabilirim belki. Belki maxlarım arkadaşlar.
Leon in the lead.
Arkadaşlar gideceğim sizin için maxlayacağım birazcık.
We can do this. See ya. Invisibility.
Sizin 4 seviye yaptım arkadaşlar, bakın 4 seviye.
Time to brawl.
Evet arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Uf, arkadaş orada nasıl attım ya? Çok iyi.
Untouchable.
Arkadaşlar bir önceki attığım videoya baktım. Birkaç saat önceki. İzlenme yoktu arkadaşlar ama bir gün içinde alır arkadaşlar. Önceki video gibi. İnşallah tutacağına inanıyorum arkadaşlar. Tutacak inşallah arkadaşlar. Yakında. Arkadaşlar ben bunu var ya 200-300 kupaya kadar kasacağım arkadaşlar. 200-300. Yanlış duymadınız arkadaşlar. 200-300. O araları. 250 kupada belki bırakırım arkadaşlar.
We can do this.
Asist, asist arkadaşlar, asist olabilir.
Time to brawl.
Arkadaşlar bu maç çok kolay arkadaşlar.
Untouchable.
Arkadaşlar alalım arkadaşlar hadi. Helal arkadaşlar, bu maçta iyi dalıyor. Bu maç iyi. Bir gol benden arkadaşlar.
Don't make me get Nita. Hey, Nita, check me out.
50 yaptık arkadaşlar Leon'u. Arkadaşlar Leon'u sırf bugüne bıraktım arkadaşlar. Hadi. Stu en azından iyi arkadaşlar. Stu ne yapıyorsun Stu? Allah'ını seviyorsan ya. Bir de onun fazla canı var ya. Ya hiç kimse tutamıyor arkadaşlar. Çıldıracağım.
Leon in the lead.
Ya arkadaşlar şu gole bir atalım artık ya. Arkadaşlar atalım artık şu golü artık arkadaşlar atalım. Yes. Sonunda Stu attı be. Evet arkadaşlar. 46 kupa. Bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı bayağı iyi. Bu ne be?
Arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar saati 16:15 geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabı çalsanız da çalamazsınız. Çünkü bu hesap yok arkadaşlar. Çünkü e-mailini bilmiyorsunuz arkadaşlar. E-maili yazmaz. Arkadaşlar hesap açma tarihine bak. 2 yıl. Yani. Karakterlerine bakın arkadaşlar. Gezdireceğim sadece. Bu kadar da arkadaşlar. Ve arkadaşlar puan 1600. 1000 tane zafer kazandım. 3'e 3 1200. En yüksek. Kupa. Tüm zamanların rekoru. Az senemiz geçmedi be arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kulübü de göstereyim. Kulübün kupasına bakın arkadaşlar. Kulübün kupasına bakın. Griff'i açıyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar burada Max'i açacağız arkadaşlar. Max. Max. Burada arkadaşlar Hank. Hank. Hank bayağı da. Burada Mac. %1 milyon Mac. İki canlı çünkü.
Gördüğünüz gibi böyle gidiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.